Evet, yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Tekneye geldim şimdi. Saat yaklaşık 3.30. İşte birazdan kısmet olursa çıkacağım. Sepetimizi yemledik akşamdan. 750-730 yine. İşte şimdi Tolga gelecek. Tolga'yı bekliyorum. Ondan sonra kısmet olursa çıkacağız. Bugün biraz açığa gitmek istiyoruz. Niyetimiz de o var. Tabii denize bir bakacağız. Ondan sonra eğer olursa 3.30, 4.30, 5.30, 2 saatlik bir yolculuğumuz var. Sonrasında Mera'ya ulaştığımızda atmaya başlayacağız. Sepetimiz burada. Yemlerimiz dün geldi. Milas'tan bana geldi. Milas'a da İzmir'den geliyor bu mamunlar. Kilosu yaklaşık şu anda 100 ile 120 lira arası mamunun. Ben patlak hesabı geliyor bana. Yine kiloya vurduğumuz zaman herhalde 120'ye falan geliyor. Burada genelde bu mamun iş yapıyor. Karides veya sübye o kadar iş yapmıyor. Tabii sübyenin de yaptığı zamanlar oluyor fakat şu an değil. Sübye ile de beyaz yemle de ahtapotla da onlarla da takım atacağız. Fakat kışın büyük iğnelerle, büyük takımlarla çalışacağız. Şimdilik bu şekilde Ekim'in ilk haftasına kadar, Kasım'a kadar bu şekilde devam edeceğiz. Kışın da büyük yemlerle, büyük iğnelerle taşlara çalışacağız kısmet olursa. Yine bununla da çalışacağımız zamanlar olacak. Çünkü bizim Gökova'mızın merası bu şekilde. Genelde mercan, çupra oluyor. Kasım, Aralık gibi işte göç çuprası gelir. Ona çalışacağız. Bakalım hayırlısı. Şimdi çıkacağız. Yine atarken, toplarken hepsini kayıt altına alacağız. Bunu da sizinle paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Abone değilsek abone olalım. <clears throat> Etrafımızda, çevremizde bu tarz, bu içerikli, balık içerikli videolar izlemek isteyen arkadaşlarınız olursa beni tavsiye ederseniz sevinirim. Yorumlarınız gerçekten benim için çok önemli. Bir nokta dahi olsa yorum atın. Eğer soracaklarınız varsa, kafanıza takılan, aklınıza takılan veya ne bileyim herhangi bir tavsiye vermek isteyen varsa yorumlara yazabilir. Ben zaten herkese geri dönüş yapıyorum bu konuda. Beğenirseniz videomu dediğim gibi çok teşekkür ederim. Çok sevinirim. Bize rastgele, size de iyi seyirler. Bakalım hayırlısı. Ne gelecek ne gidecek göreceğiz. Görüşmek üzere.
Evet, meraya geldik arkadaşlar şimdi. Derinlik 70 metre. 70 metre 80 metrelik şamandıra atıyoruz şimdi. Her zamanki gibi atmadan önce sepetimizi, misinaları ıslıyoruz. Çünkü kuru olduğu zaman kalkıyor misinalar, dolaşır. En azından bir kova falan bir su dökmemiz lazım. Hadi bakalım. Rastgele. Ya Allah ya Bismillah. Her böyle 20-25 iğnede bir ara taş atıyoruz. Zeminin durumuna göre, yani iyice zemine otursun diye. Ara taş çok önemli. Yani her taşın yanında mutlaka bir balık gelir.
Evet, paragatimiz bitmek üzere arkadaşlar. Yaklaşık bir 50 iğne falan kaldı. Hava da yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. Saat 6. Atarken fazla çekmiyorum çünkü çok karanlık oluyor. Bir şey gözükmüyor. Genelde zaten toplarken bizim işimiz. Evet, takım bitti arkadaşlar. Atıyoruz şimdi son şamandıramızı. 73-72 metrelerden başladık. Şimdi 77-78'lere geldik. Saatimiz işte 6'yı çeyrek geçiyor. Kısmet olursa 8 gibi geleceğiz. Toplamaya başlayacağız. Hadi bakalım. Sabah ola hayır ola diyoruz. Biraz sonra geleceğiz. Evet, geldik arkadaşlar. Toplamaya başladık şimdi. Bakalım şamandırayı kaldırıyoruz. Sonra paragediyi alacağız. Paragediye başlayacağız.
Şuraya dolandı.
Dostlar, dakika bir gol bir dedikleri bu olsa gerek.
Evet, ilk iğneden aldık balığımızı.
Dakika bir gol bir. Maşallah.
Maşallah. Güzel bir mercan. Hadi rastgele.
Çok güzel bir boyut mercan.
Daha devamı var arkada.
Mercan mı?
Mercan. Mercan, mercan geliyor. Sibelcan. Maşallah maşallah. Güzel. Evet, güzel bir mercan. Evet, güzel bir çupra geliyor. Kafa ata ata.
Oh maşallah. Devam.
Evet, bir tane daha çupra gelip duruyor. Gel bakalım oğlum. Maşallah maşallah. Sabahtır gelmezler. Bunlar tembel, daha yeni uyanmış bunlar. Evet, güzel bir kırlangıç geliyor.
Ana. Vay vay vay. İlk defa görüyorum böyle bir balık.
Ama bunu salacağız. Bu küçük.
Küçük mü? Evet, yasal sınırın altında olduğu için bunu denize geri bırakıyoruz. Büyü de gel çocuk.
Evet. Hadi bakalım. Bir tane daha çupramız geldi. Böyle.
Evet, güzel bir çupra daha. Buna burada bir şey saldırmış şurasına. Bir ellemiş bırakmış. Çupralar biraz kıpırdamaya başladı. Havalar az daha soğudu mu gelir. Maşallah. Güzel bir mercan.
Aynen. O mercan, mercan, büyük mercan.
Yanıyor.
Alev alev.
Maşallah.
Ne yok mu? Ha. Tabii. Ha, var var.
Sıra sıra maşallah be.
Evet.
Allah Allah ya.
O ne ya?
Olaya bak.
<laughs> Evet. Balık almış şeyi, oltayı o küçücük şehrin içine girmiş. Onunla birlikte geldi. Ama geri gitti. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Evet arkadaşlar. Paragatimiz bitti. Allah bereket versin diyoruz. Buna şükür. Bir şey kandıramadık ama olsun. Bakalım nelerimiz var, birazdan görelim. Evet. Takımımız bitti arkadaşlar. Bakalım nelerimiz var. Şöyle dökelim. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 7 parça falan herhalde çupramız var. Yok, bir tane de şurada var. Şöyle 8. Şöyle mercanımız var, bir tane büyük. Şunlar var. Başka da öyle bir şey yok. İşte olan bu. Allah bereket versin. Buna şükür. Ne yapalım? Bir ay daha falan böyle idare edeceğiz artık. Ondan sonra yavaş yavaş başlar. Vallahi çupralar sanki ilk denizden çıktığında daha bir büyüktü ya. Sanki küçülmüş dururken çekmişler biraz. Şöyle. Olan bu.
9 tane çupra.
He.
Bir tane de büyük.
Mercan var işte. Olsun, Allah bereket versin. Masrafı çıkarttık. İşte bakalım vakit olursa, durum müsait olursa satarken de şey yaparım, çekerim. Neyi kaçtan veriyoruz, kaç paralık tuttuk, masraf ne falan. Onu da orada sizinle paylaşırız. Çekmeye çalışacağım. Şimdi işte köye gideceğim. Köyde konum komşuya vereceğiz. Evet, limana geldik. Yükümüzü sırtlandık. Gidiyoruz.
Balıklarımızı buzladık. Buz balığın ilacıdır yazın özellikle. Buz olmazsa olmaz. Şimdi birkaç yere fotoğraf attım. Birkaç sipariş aldık. Onları falan bırakacağız. Bekleyenler de var. Onlara da vereceğiz. İnşallah herkese yeter. Bakalım yetmeyene yarın yine çıkacağız. Yarın veririz.
Allah bereket versin kardeşim.
Öyle.
Eline emeğine sağlık.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Çok verimli olmasa da Allah'a çok şükür.
Olsun.
Değil mi? Bereketli olsun diyoruz.
Video çekmiş olduk.
Şükrediyoruz. Al.
Saat 1 gibi bitti. 12.30 gibi hatta. Saat 2.30 limana geldik anca.
Sabah 3'ten beri mücadele değil mi?
Vallahi. Gece 2'de kalktık. Merhaba.
Merhaba. Burada yapıştım yere sabah kardeşim. Karanlık, çiğ düşmüş, jilet gibi.
Öyledir.
Bastığın yeri iyi bileceğim. Acele etmeyeceğim.
Evet.
Ne yapıyoruz İsmail?
Oh.
Gördüğünüz gibi otomatik ayakla açma sistemi var.
Evet. Aynen. Hiçbir arabada bulunmaz.
Sensörlü.
Sensörlü. Sahibini tanır, açılır. Başkasına açılmaz. Allah. Yorulduk be. Aha, telefon çaldı.
Kardeşim ben de geçiyorum arabaya.
Ha tamam.
Peşindeyim zaten.
Evet, yolda gelirken birini aradım. Çupraları sattım. Şimdi gelecek, alacak. 1 kilo 650 gram geldi çupralar. İşte aşağı yukarı 100 liralık falan. Arkadaş bu, uygun verdim. Normalde 75-80 lira, 60-65'e mi geldi öyle bir şey. 100 liralık ayarlayıver dedi. 100 liralık ayarladım. İşte bunlar kaldı. Şimdi komşular gelecek. Komşulara vereceğiz. Onları bekleyip durun. Satılır aslan hepsi ya.
Satıldı mı?
He?
Poşetteki satıldı mı?
Ha, o çupralar satıldı.
Şu ne kadar kilosu?
Burası 50 lira. Burası 70 lira.
Ha, onlar biraz büyük.
He, burası da 40 lira.
Şundan olsun benim biraz ama çok bir kilo çok gelir ya.
He. Bir kilo balık ne oluyor ya?
Ama biz 3 kişiyiz artık.
Bize de vallahi çok geliyor.
Olsun.
Ekmek yiyoruz onun için. Ekmek yediğimizden.
Ekmeksiz yiyeceksin balığı.
Hayır, ekmeksiz yiyemem.
Benim bir kilo olsun madem, hadi bir kilo yap.
Bu kimin Ozan?
O durgudum. Taş kesişi.
Ha. Başka çupra yok mu?
He?
Başka çupra.
Yok.
Bize yok onda.
Durcan'ın karşısı alıyordun.
Yeterli aslında.
İki tane de hiç denk geldi yok kadına.
Ne oldu la? Kitledi. Ya terazi de bozuldu da.
Bu kadar mı hepsi?
Bu kadar. Ne yapacağım? Bu kadar.
Ha. Balık evvel çok çıkardı ya.
Hı. Anca başlar daha
Bir
Mevsimi değil.
indi.
kilo mu oldu?
Ha, 1 kilo bu.
Ha, daha kışın oldu.
Bir kilo var yok, bana da ver bakalım.
Tamam.
Eksik de olabilir yani.
Dursa yengen varmış orada.
Nerede?
Fatma öğretmen de.
Ama o yeni yedi balığı.
He.
Yasemin daha ne bileyim Nuri alıp gelmişti.
Ha, başı gözü kararmış. Eti, balığı çok yemişler. Kolesterol yükselmiş.
Allah Allah.
Ondan boğaz alman doktoru. Ayfer de hastanede mi zaten?
Aa, şeker tahlili oluyormuş.
Yine telefon çalıyor.
Ha. Oldu. Ne oldu sana?
Hani Günay geldi mi? Geliyorum dedi.
Buldun mu sen?
Almıyorum dedi ya.
Kendi bilir.
Buldun Günay'ı.
Kız evdemiş.
Uyuyormuş o.
E niye çek diyor mu?
Ne bileyim, telefonu çekmiyor da.
Alasım yok gibi dedi, bir şey dedi.
Aa, kendi bilir.
Zorla kimseye neydi ne diyen hindi.
Tam 1 kilo 100. Heh.
Balık alacağım ben ya. Bırakıyorum şeyi, tarlayı.
Buyurun.
Sonra diyor beni çağırmadın ya diyor da.
Ben de evdim neden?
Tarlaymış, bağ bahçeymiş falan.
Ha. Gel.
Annenin hakkı o da bilemiyor.
Kendime bağlayacağım ya.
Oraya yaralı.
<laughs> Ha.
Yiyemez o. Buna bak, geçen gün bir yedik öyle kaldı o balıklar orada.
Kalmışa baksana oralarda karıncalar yiyip
Denize girelim, çıkalım.
Gel.
duruyor.
Akşamına satarım. Ne uğraşacağım yok.
Şöyle
Buradan evi.
50 mi verecek?
Yok fide olacak da tutacak da
He.
50 yok mu?
tutmayacak da yok.
Dur bakalım.
Dur bu üstünü ben tamamlarım.
Sevmeyin kelebekle dadandı.
Heh.
Kaç? 20, 30, 40.
Yapanlar yapsın ya.
40.
Cebimdeki şey parası var.
Tamam 40.
45.
Ben 5 lira ben vereceğim.
5 lira verecek.
Tamam.
Balık abi. Bundan sonra varsa yoksa balık.
Evet buyurun. Hadi bakalım. Bereketi sizden. Siftahı sizden, bereket Allah'tan.
Babam karıştı. Daha parası ne onun?
Ponçik.
Geçen balık var diye almışım.
He. Verdik ya sana balık yemedin. Hı? Ne yemedin? Sana balık verdik ya biz. Hı? Balık verdik. Lan balığı da beğenmiyorsun be.
Temizlemesi de zor.
Balık da beğenmiyorsun.
Zor oluyor.
Evet. Şimdi burası kaldı. Burada bir arkadaş var. Ona veririm herhalde 4 kilo kadar. Bunu da onu da çarşıda satarım şimdi. Devam. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni abone olan arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şeyi de çekersem onu da koyacağım sonuna. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.